Dünyanın merkezi Çorum'dan sevgiler, saygılar. Bugün yine Bahabey Caddesi'nde Çorum merkezde bir lezzet durağındayız. Ee, bulunduğumuz yer Beyoğlu Kebap Salonu. Ee, son dönemde lahmacun da çıkarmaya başlandı. Bakalım görelim neler varmış, neler yokmuş görelim. Tamam.
Şimdi oldu.
Herkese selam. Bugün Turgay Bey ve Selva Hanım'ın işlettiği Baha, Bahabey Caddesi No altmış beşte Beyoğlu Kebap'tayız. Ee, keyifli bir sohbet olacak inşallah. Turgay Bey, bize e, burada e, hangi ürünleri üretiyoruz, neler sunuyoruz müşterilerimize, onunla ilgili bilgi verirseniz.
Öncelikle selamlar. Ee, biz Beyoğlu Kebap Salonu ailesi olaraktan günün ilk başlangıç saatlerinde e, günün mercimek çorbası ve kelle paça çorbası çıkartıyoruz ve kahvaltı tabağımız da var. Ee, öncelikle şunu e, misafirlerimize e, önemli arz ediyorum. Kelle paça çorbasını Antep usulü tarzında yapıyoruz. Hani hazır böyle kazanda beklemiş çorba değil de sipariş geldikçe tereyağısı, e, pul biberi ve karabiberini kavuraraktan üzerine sosunu dökerekten kendi kemik suyunu dökerekten servis ediyoruz. Bunun dışarısında gün ilerledikçe de tabii E, et dönerimiz yaprak döneri şeklinde hazırlıyoruz. Onun haricinde ızgara çeşitlerimiz var ve pide çeşitlerimiz mevcuttur. Özel günlerimizde de e, restorantımız açıktır. Yani nişan, düğün, mevlüt tarzı şeylerden de ilgileniyoruz efendim.
Peki kullandığınız malzemeleri nereden temin ediyorsunuz? Nasıl temin ediyorsunuz?
Temin olayını şöyle söyleyelim. Özellikle e, güvendiğimiz kasaplarımız var. Hani yıllardır uzun süre çalıştığımız. Hani bazı dönemlerde kasaptan da alıyoruz. Ama onun dışında genelde yüzde doksan e, kendi kargas kestiriyoruz. Yani bütün mal kesiyoruz. Mezbahaneden getirtiyoruz. E, kendi kasap arkadaşımız var. O etimizi sınıflandırarak bize hazır ediyor.
Bu e, ürünlerin hazırlanma sürecinde e, yani ben dışarıdan gelip geçerken bakıyordum herhalde işte üç dört kişiyle burayı <laughs> idare ediyor diye düşünüyordum. üç dört kişiden daha çok kişi çalışıyormuş burada.
Yok. E, şu anda servis departmanı ve mutfak departmanı olmak şartıyla şu anda on üç kişi çalışanımız var.
Hı
Yani bunun e, yedi kişisi mutfakta çalışan, diğer e, arkadaşlarımız da paket servisi ve kasiyer ve garson olmak şartıyla o şekilde bölünüyoruz.
hı. E, kaç yıldır buradasınız onunla ilgili bir, bir de.
iki bin on iki yılının, e, iki bin on ikinin Mayıs ayından itibaren burada gör-, ya çalışıyoruz.
Hı
Yani işletmemizi devam ettiriyoruz. E, önceki yerimiz daha ufak ve daha şirin bir hali vardı ve beş yıl, e, o mevcut olan yerimizde devam ettik. altı senedir de burada devam ediyoruz.
hı. Beyoğlu e, neydi orası?
Orası da Beyoğlu Kebap Salonu olarak geçiyordu. E, sadece döner ve çorba çeşidimiz vardı.
Hı
Izgara ve pide çeşidimiz yoktu. Bu büyük, yani bu bulunduğumuz yere geçtikten sonra da ızgara ve pide çeşidini de servis etmiş olduk.
hı. Orada herhalde sıra geceleri yapılıyordu <laughs> değil mi oğlum?
Tabii tabii tabii.
Onu hatırlıyorum ben.
Ee, orada Türk gecelerini falan, e, sunumunu yaptık. Çiğ köfte ve Osmanlı kıyafetlerini giyerekten, e, bahçemizde, yani kapıda öyle bir reklam amaçlı insanlara farklı bir ambiyans yaratmak tarzında hem gelen misafirlerimize de bunlardan, e, keyif aldığını düşünüyoruz ki bu zamana gelmemize sebep oldular.
Hı hı. Peki mesleğe nasıl başladınız? Bu nereden yani bu işi nereden?
Bu mesleğimizin, e, en büyük, e, şey yatırımı, e, amcamlar da bu işle meşgul.
Hı
Yani onlar da, e, aşçı olarak çalışıyorlar. Sene bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk, e, Delice'de, yani Sungurlu'yu geçtikten sonra Delice'de otobüs dinlenme tesisinde bu işe başladık.
hı.
O günden belli de hala yani başka bir sektörde ya da bir başka bir işte bulunmadık. İş, asıl mesleğimiz tabii, e, servis elemanı olmamız, garsonluk, yani bu işin tozunu yutaraktan gelmemizin bir avantajı oldu.
Hı.
Hı hı. Ee, peki burada öğrenci geliyor mu? Öğrencilere indirim falan yapılıyor mu? Öyle bir altyapı şu an için.
Şimdi öğrenci geliyor mu derken geliyor.
Üniversite öğrencisi.
Öğrenci müşterimiz e, var var ama çokça değil. Çünkü bizim konsepti biz e, hani böyle tabii ki indirim e, yapılan ürünlerimiz de var öğrenci için ama lokantayla bir dönerci gibi değiliz.
Hı
Lokantanın maliyetleri ve hazırlanış şekilleri maliyeti yüksek olduğundan çokça bir indirim yapamıyoruz.
hı.
Öğrencinin e, tamamen ekmek arası dürüm tarzındaki tercihi fazladır. Ama burayı da görmelerini, tatmalarını hani her zaman olmasa da en azından ayda bir kere iki kere gelen öğrencilerimiz var.
Hı hı. Ee, buranın toplam kapasitesi ne kadar veya düğün nişan yapabiliyor muyuz onunla ilgili?
Şimdi tabii ki e, şimdi bizim şu anki bulunmuş olduğumuz restoranımız ya bahçemiz, e, açılır kapanır e, terasımız var, bahçemiz var. Burası mevcut hali hazırda altmış kişilik bir nişan organizasyonu yapabiliyoruz. Toplantı mahiyetinde. İçeride de kapalı alanımız restoranın giriş bölümünde de altmış kişilik de öyle bir kapasitemiz var. Toplamda yüz yirmi kişi rahat bir şekilde servis edebiliyoruz.
Şimdi temizlikle ilgili konularda Selva Hanım'a soralım. Ee, şimdi biz erkekler temiz oluyoruz ama genelde <laughs> ince temizlik yapamıyorum ben evde de. Genel temizliği sağlayabiliyoruz ama çok ince temizliği yapamıyoruz.
Tabii tabii bu işin püf noktaları vardır her işte olduğu gibi.
Hı. Ee, temizlik konusunda neler yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz? Siz e, ayrıca gelen müşterileri de karşılıyorsunuz. Ee, Turgay Bey genelde servise çıktığı için yani e, temizlik nasıl yapılıyor, iş yerinin temizliği? Onunla ilgili bilgi verirseniz.
Eee, şimdi gelen müşterilerimizin de kendi evindeymiş gibi daha temiz, içi rahat olarak gelmelerini istediğimiz için yani kendi evimizde nasılsak burada da o özenle çalışıyoruz. Hani e, bardaklar olsun, tabaklar olsun özenle yıkanıyor, kurulanıyor. Eee, servis yaparken zaten hani elle temas etmeden paketlenerek e, servis etmeye çalışıyoruz. Eee, ürünlerin yıkanması olsun, hani evde nasıl titiz davranıyorsak burada da o şekilde servis vermeye, hizmet etmeye özen gösteriyoruz.
E, ben e, döner takılırken video çekmiştik ama e, ben şey zannediyordum şimdi hani bulaşıklar birikiyor birikiyor birisi geliyor yıkıyor diye düşünmüştüm. E, ama buranın e, sırf bulaşıkla bulaşıkla ilgilenen bir bayan var değil mi burada?
İki
Evet, sadece o
Sadece
tane bayan arkadaşımız var, iki kişi
işle ilgilenen. Hı
sadece birisi bulaşık yıkıyor.
var.
Aynen.
Hani biz e, benim mantığım şeydi, birikiyor herhalde öyle yıkıyorlardır.
Yok.
Yok.
Burada herhalde hiç kirlenmiyor değil mi? Hiç kirlenmesine izin verilmiyor.
Tabii birikim olmaması
Sürekli
Birikim olmuyor.
gerekiyor.
yıkanıyor. Evet, sürekli bakılıyor iş yeri.
Yani devamlı yıkanıyor. Şimdi geleceğe yönelik e, bir e, neler yapacağız, onunla ilgili bir planlarımız var mı?
Ee, gelecekle ilgili şöyle söyleyelim. Yani biz en çok burada e, gel- gelecekle ilgili sadece e, bu işlerle uğraşacak kişileri yetiştirmeye bize daha çok yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu sektörden e, birçok insan muaf kalıyor. Yani yapmamakla hizmet sektörünü biraz daha hani kendine e, gör, yani uygun görmediğini düşünüyor ama ben şunu her zaman söylerim. Yani yeni gelen arkadaşlara ve bu işi yapmak isteyen insanlara erişemeyeceğin en uç noktaya bu mesleğin sayesinde erişebilirsin. Çünkü e, dışarıdan, yurt dışından misafirlerimiz geliyor ya da e, bakanlar geliyor, başbakanlar geliyor, işte ne bileyim devlet adamları geliyor. Sonuçta bu kişilere garson arkadaşlarımız hizmet ediyor ve mutfaktaki arkadaşlarımız yediği yemekleri tattırıyor. Onların sayesinde insanlar mutlu oluyor. Yani bu sektör değeri bunu bu şekilde anlaşılsın istiyorum.
Hı hı. Siz herhalde e, toplu yemek olayına yatırım yapmayı planlıyorduk herhalde. Onunla ilgili bir...
Tabii ki e, en çok e, benim e, arzu ettiğim şey, yani ben şunu kendime e, şöyle benimsedim. Hani iyi bir düğün salonu açamasam ama mahallede, mahalle düğünlerine farklı bir ambiyans ve düğün hav- salonu tarzındaki bir hava katma planım var, projem var.
Hı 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 hı
Önümüzdeki senelerde inşallah bunu en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Bu sene ve geçen sene bunu e, bir nebzen de olsa e, yapmış bulunduk. En azından tablet yemek olayını e, ortadan kaldırdık.
hı. Hani ya ta- sözünüzü kesiyorum. Tableti ya böyle paslı demir şeylerde veriyorlar, çelikte ya da işte e, ne diyelim böyle plastik kapta veriliyor.
Aynen.
Yani porselenin e, yemeğe kattığı ayrı bir şey var.
Hijyeni,
Hijyeni var, görseli var.
görselliği var. Tabii ki biz insanlar sadece burada e, şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani e, tablet yemeğinin tabii ki çok kötü olduğu anlamında değil ama burada e, e, teması ne kadar aza indirmenin yolunu aramış, yani aradığımızdan dolayı herkesin önünde e, yemek tabağı olduğu zaman, servis tabağı olduğu zaman e, işte e, ortada bulunan ikramlar da e, tabağını alıp gönül rahatlığıyla tüketebiliyor.
Hı hı, hı hı. E, şimdi e, altı yıldır bu iştesiniz. E, hani başınıza gelen bu sektörle ilgili ya bu da olmaz, bu kadarı da olmaz dediğimiz bir anımız e, veya bir değişik müşteri <laughs> tiplerimiz vardır. E, varsa eğer öyle bir anımız,
Ya e, şöyle söyleyeyim yani,
hani size gelen ilginç talepler <laughs> olabilir. Biz e,
ya bizde şu oluyor, talep dediğimiz mesela paket müşterilerimizden ben şunu da sigarasını aldığımız müşteri de oldu.
hı hı,
E, işte ya benim çıkamıyorum, işte e, bana gelirken iki tane ekmek alabilir misin?
hı
İşte karpuz alamıyorum. Yani bunlar oldu yani ve biz bunu tutup da ya bizim görevimiz diyerek değil diye değil, müşterinin memnuniyetini sağlamak.
hı, hı. Tabii.
Bugün tabii tabii tabii.
İnsanların ihtiyacı vardır ki demişlerdir. Yoksa
Yani e, paketini götürüp de çöpünü aldığımız insanlar da var.
hı hı,
Adam kapının önüne koymuş, istersen inerken götüreyim ya da yaşlı bir teyze geliyor.
hı, evet.
Onun işte bir ihtiyacın varsa illa yemeğe göre değil arasın, Bir sıkıntın olduğu zaman getirebiliriz dediğimiz insanlar da var yani.
Hı? Hı hı. Evet. E, açılış kapanış saatlerimiz nere, ne, kaçta açıyoruz?
Açılış kapanış saati sabah e, altıda restorantımız e, açılmış oluyor. Yani çorbamız altıda hazır olmuş oluyor.
Hı
Yani ustamız beş, beş buçuk gibi mutfağımızı açıyor. Çorba hazırlığımızı yapıyor. Yani saat altıda çorba servisimiz başlamış bulunuyor. Akşam saat on, on buçuğa kadar servisimiz devam ediyor.
hı. E, ye, adresimiz neresiydi? Bir daha söyleyebilir miyiz?
E, Bahabey Caddesi No altmış beş, Migros'a yakın bir noktadayız.
Hı. Büyük Migros e, civarı.
Evet.
Siz şimdi saat altıda başlıyorsunuz. ona kadar bitmiyor.
Kapanış saatine kadar tabii ki.
İş bitmiyor yani ya.
Bizim sektörde şöyle bir şey var.
Yani
Bunu özellikle bir e, vurgulamak istiyorum.
hı,
Yeni gelen arkadaşlar, yani bunu e, son bir aydır işte eleman arayışındaydık.
hı,
Serviste eleman eksikliğimiz vardı.
hı,
Genelde yirmi bir ve yirmi iki yaşlarda, on sekiz yaş gruplarında işte restorançılığın yani on iki saat ve on ve on iki saatten aşağı çalıştırılamayacağını, yani çalışma sürecinin olmayacağını bilmelerini istiyoruz.
hı, hı, hı,
Çünkü bizim sektörümüz hizmet sektörü olduğundan on on iki saati tamamlamak zorundayız efendim.
hı. Hayır, bunun e, esnaflığın zor tarafı. Hani ikiniz de çalışıyorsunuz şu anda. Çocuklarınız <laughs> yani kim ilgileniyor, kim bakıyor.
Tabii ki onu en iyi eşim daha, e, zor, yani benim eşim daha bu konularda daha zorluklar yaşıyor bana
Yani ne zorluklar yaşıyorsunuz onları.
Evet, çok zorlanıyoruz, eee, çalışma saatlerimiz uzun olduğu için.
göre.
Hani çocuklar küçükken.
Eee, evet, eee, o zaman da çok zorlanmıştık. Zaten, eee, kızım küçük olduğunda bir ara, eee, gelmedim, ara verdik. Sonrasında, eee, babaannesi bakıyor, anneannesi bakıyor. O şekilde değişimli olarak bazen erken çıkmam gerektiği durumlarda erken çıkıyorum.
Hı,
Hani okul dönemlerinde yanında olmam gerekiyor.
hı,
Bu şekilde, eee, fırsat yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü onlara da zaman ayırmamız gerekiyor. Onlar bizim geleceğimiz çünkü.
hı.
En iyi şekilde ilgilenmeye çalışıyoruz onlar için de elimizden geleni, iş için de onlar için de uğraşıyoruz.
Allah'tan anne, babaanneler burada, büyüklerimiz.
Evet, he he, büyüklerimiz sağ olsunlar her zaman bizim yanımızdalardı zaten. Onların destekleriyle de, eee, bu şekilde ilerlediğimizi düşünüyoruz.
Hı.
Sağ olsunlar.
Teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için. Hayırlı işler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.